Herkese merhaba, ben Özge, Indigo Yoga'ya hoş geldiniz. Bugün birlikte tüm bedenimizi çalıştıracak bir seans hazırladım. Hazırsak hadi gelin başlayalım. Bugün ayakta başlıyoruz. Matlarımızın önüne geldik. Bacakların kalça genişliğinde açık. Güneşli selam serisiyle başlayalım. Eller göğüs kafesini hizaladım. Nefesi boşalt. Nefes al, açıl. Nefes verirken ileriye uzayarak kapan. Sağ bacağın arkada, kalçayı düşür. Sol bacak arkada, sopadasın. Dizlerini yere yerleştir. Ve çene ve göğsünü koy. Ve nefes alırken kobraya kalk. Burada kalça ve karın hep sıkı. Ayak parmaklarını kıvır. Aşağı bakan köpek. Sağ bacağını kaldır. Çek iki elin arasına. Sol bacağını çektin. Kapan. Nefes alırken açıl ve nefes ver. Tekrar nefesi boşalt. Nefes al, açıl. Nefes verirken uzayarak kapan. Sol bacak arkada. Sağ bacak sopa, dizler yerde ve kobra. Nefes al. Nefes verirken aşağı bakan köpek. Sol bacağını çek iki elin arasına. Sağ bacağını çektin, kapan. Açılırken nefes al ve nefes ver. Güneş Selam serisini yaparken siz de fark edeceksiniz ki her yaptığınızda vücudunuz biraz daha açılmış olacak. Biraz daha kapanışlarda daha rahat kapandığınızı ve daha rahat açıldığınızı fark edeceksiniz. Hadi bir seri daha yapalım. Eller göğüs kafesi hizasında, nefesi boşalt. Nefes al, açıl. Nefes verirken yine uzayarak kapan. Sağ bacak arkada. Sol bacağı çektin. Dizler yerde. Ve kobra. Nefes al. Nefes ver. Aşağı bakan köpek. Sağ bacağı çek. Şimdi sol bacağı çektin. Kapan. Nefes alırken açıl ve nefes ver. Tekrar nefesi boşalt. Nefes al, açıl. Nefes verirken uzayarak kapan. Sol bacak arkada. Sağ bacağı çektin. Dizlerini yerleştir. Kobra. Nefes al. Nefes ver. Aşağı bakan köpek. Sol bacağı çek. Şimdi sağ bacak kapan. Nefes alırken açıl.
Ve nefesi boşalt. Eminim vücudunuzun biraz daha açıldığını hissedeceksiniz. Aslında bu güneş selam serilerinde sabahları uyandığınızda gerçekten biraz zaman ayırabiliyorsanız ya da vaktiniz varsa, hepimizin mümkün olmuyor biliyorum. Ama yaptığınızda gerçekten size bir bardak, hani bir fincan kahve içmiş gibi ayıklık verecektir. Buna ben kefil olabilirim. Evet, tekrar matlarımızın başındayız. Şimdi nefes al kocaman. Nefes verirken kapandın. Dizlerini bük. Sağ bacak arkada, sol bacak arkada. Aşağı bakan köpektesin. Aşağı bakan köpekte sırtı içeri doğru al. Oturma kemiklerini yukarı doğru, tavana doğru çevirmeye çalışırken arka bacaktaki uzamayı hisset. Ayak topukların değmeyebilir, sorun değil. Yaptıkça açılacaktır. Dizler gergin. Kal birkaç nefes. Şimdi sopaya gel. Sopadasın. Ve şimdi tekrar aşağı bakan köpek. Sağ bacağını iki elin arasına çek. Binici hamledesin. Evet, sağ kolunu yukarı doğru kaldır. Ve sağ kolunu yavaşça indirirken sol kolun içerisinden geçir. Ve tekrar, hadi yapalım. Nefes al, açıl. Nefes verirken döndür bedenini. 2. Nefesle hareketi senkronize etmeye çalış. Akışı hisset. 3, 4, 5, 6, 7 ve son 8'de kal, açıl burada. Ve şimdi elini tekrar yere yerleştirin. Arkadaki dizini mata koy. Ayağın üstünde yere yerleştir. Ve üst bedenini kaldır. Yalnız bunda dikkat et. Kalçanı ileri doğru ittir. Şu şekilde dizimizin üstünde durmuyoruz. Evet, ayağını da yine kontrol et. Öndeki ayağını dizinle topun aynı hizada olacak şekilde hizalandın. Şimdi ellerini arkada kenetle kuyruk sokumuna yerleştir. Hadi kocaman nefes al. Sırtı küçülttün iyice. Kürek kemikleri birbirine yakın. Nefes al. Nefes verirken yavaşça bırak kendini öne doğru. Ve bırakırken kolları da yavaşça kaldır. Gidebildiği yere kadar gitsin. Bak bakalım nereye kadar açılıyorsun. Orada kal.
Ve şimdi tekrar kollarını seni çekerken yavaşça kaldır bedenini. Evet, burada kal. Ellerini çözdün. Eller yerde. Şimdi öndeki ayağını 45 derecelik açıyla dışarı doğru al. Dizini elinle tut ve yavaşça sağ elinle sağ dizini ittir. Evet, ittirirken bedenini de çevir. Esne, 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 iyice esnedin. Evet, çok güzel uzadın. Harika. Kal burada. Evet, şimdi tekrar gel. Binici hamledesin. Dizi kaldırdın. Sol dizini bük ve sağ dizinin arkasına hop yerleştirdim. Ve oturdum. Oturma kemiklerindeyim. Evet. Sol ayak topunda sağ kalçanın altına doğru gelmek isteyecek. Yapma. Gelmesin. <laughs> Uzat onu. Evet, oturduk. Şimdi sol kolunu kaldırdın yukarıya doğru, nefes al. Nefes ver, büktün. Sağ elini arkaya çevirdin ve eller kenetlenebiliyorsa tut ve çek. Olmayabilir, çok normal. Ya bir lastik bul ya bir şeylerle ya da varsa lastiğin, ipin ya da herhangi bir şey. Tut onunla çek kendine. Tişört bile olur. <laughs> Çek iyice ve açıl. Kal burada. Nefesle kendini rahatlat. Ve şimdi yavaşça çözülsün kollar. Evet, iyiyiz değil mi? Esnediğimizi hissettik. Evet, şimdi ellerimizi yerleştirdik. Hadi çözül. Sopadasın. Şimdi tekrar aşağı bakan köpek. Evet, hizalandım. Sol bacağını çek bakalım iki elin arasına. Şimdi sol kolunu kaldır. Kocaman bir nefes al. Nefes verirken sağ kolunu içerisinden geçir. 1. 2. Çok güzel, devam et. 3. 4. 5. 6. 7 ve son 8. Evet, hadi. Kal burada. Aç kendini ve bırak. Elini yerleştir. Şimdi elini sol tarafa doğru aldın. Arkadaki dizini mata koy. Ayağın üstüne yere yerleştir. Şimdi sol elinle dizinden tut. Sol ayağını 45 derecelik açıya al. Ve yavaşça ittir. İttir, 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 ittir. Evet. İttir iyice. Çok güzel.
Ve şimdi tekrar ortaya al. Arkadaki bacağını yerleştir yere, ayağın üstü yere değsin. Üst bedenini kaldırdın. Ellerini arkada kenetle kuyruk sokumuna yerleştirdin. Hadi kocaman nefes alırken sırtı küçülttün. Şimdi kocaman nefes al. Nefes verirken gel bakalım yavaşça. Kollarını kaldır. Bak bakalım nereye kadar geliyorsun yine. Kan basıncı yükseldi, farkındayım. Yüzlerimize renk geldi. Devam et, bırakma. Çok güzel. Ve şimdi yavaşça çek kendini. Ellerini yerleştir. Arkadaki dizini ayır mattan. Arkadaki bacağını, dizini sol dizinin arkasına yerleştirdim ve oturdum. Şimdi bu sefer de sol ayak topu, pardon, sağ ayak topum sol kalçamın altına girmek isteyecek. Çünkü böyle çok daha rahat oluyor. Ama biz bunu istemiyoruz tabii ki. Ayırdım. Evet. Oturma kemiklerin yerde. Sağ kolunu kaldır yukarı. Bakalım bu elde tutabilecek miyiz? Bir bakalım. Evet, dirseğimi büktüm. Sol kolumu arkadan çevirdim. Evet, bu da fena değil, tuttum. Bir taraf bir tarafa göre daha kısa olabiliyor çünkü. Öyle dönemlerimizde oldu. Evet, dik oturuyorsun. Gergin kollar, iyice asıl. Çek kendini. Evet, çok keyifli, kal burada. Evet, şimdi yavaşça bırak, kolların çözülsün. Sıra bacakları çözmekte. Ellerini yerleştirdim mata. Hop. Arkaya attım bacaklarını. Aşağı bakan köpek. Şimdi buradan sopaya gel. Sopadasın. Evet, şimdi yavaşça kendini bırakıyorsun. Evet, şimdi kobraya kalkarken şöyle yapacağız. Ellerinizi göğsünüzün yanına doğru çekin. Kalça sıkı, karın kasların aktif, sık. Evet, bacaklar yerde. Nefes alırken açıl. Nefes verirken kapanıyorsun. Bunu yaparken dilersen, zorluyorsa seni bu hareket, daha baby kobra'da da kalabilirsin. Hazır, hadi başlayalım. Kalça ve karın sıkı. Nefes al ve ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, dirsekler ayrılmasın vücudun yanından. 7 ve son 8. Şimdi açıl ve kal. Burada beklerken omuzları aşağıya doğru çek. Şu şekilde kalmıyoruz. Omuzlarını aşağıya indirdin. Boyun uzun. Karnını sık, kalça sıkı. Beli koru. Kal burada. Birkaç nefes. Ve şimdi ayak parmaklarını kıvır ve aşağı bakan köpek. Dizlerini bük. İki el arasına doğru sıçra. Nefes al ve ver. Şimdi matlarımızın ortasına geldik. Dik duruyoruz. İki bacağım da aktif. Sıktım bacaklarımı. Sol bacağımın üzerindeyim. Sol ayak topuğumdan, ayak parmaklarımdan kökleniyorum. Sağ dizimi büktüm. Ve yere paralel olacak şekilde hizaladım. Kollarım aktif. Karnımı sıktım. Şimdi ileri doğru uzatıyorsun ve çekiyorsun. Şu şekilde yapalım. Evet. Nefes al ve ver. 1, 2, 3, 4, 5. Güzel, devam et. 6, 7 ve son 8. Kal burada ve bırak. Güzel. Şimdi diğer tarafı yapıyoruz. Bu sefer sağ ayak tabanından köklen. Hazır mıyız? Kaldırdın yere paralel. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son 8 ve bırak. Çok güzel. Evet. Quadricepslerimizi hissetmiş olmamız lazım. Kolay değil. Tam 4 tane kas var. Dolayısıyla işe yarıyor diye düşünüyorum. Güçlendirmemiz iyi oluyor. Evet, şimdi tekrar matlarımızın başına geldik. Evet, şimdi sandalye pozunu hatırlıyor muyuz? Hatırlamıyorsak hadi hatırlayalım. Dizlerini büktün, kalçayı hep geriye doğru al. Yukarıdan baktığımda dizlerimden ayak parmaklarımı görmem gerekiyor. Şu şekilde değil, tamam. Hop, kalçayı geriye doğru aldım. Ve kollarımı yukarı doğru uzatırken vücudumun devamı olacak şekilde uzattım. Öne doğru düşmek isteyecek. Çünkü bu çok daha kolay oluyor. Ama biz bunu istemiyoruz. Hop. Hadi arkaya aldım. Evet, kendine bir bak bakalım olduk mu? Bence çok güzel oldunuz. Çok güzel gözüküyorsunuz şu an. Eminim.
Görebiliyorum, evet. Oldu bence. Hah, güzel. Tamam, kal orada şu an. Evet, nefes al. Verirken bırak kendini, dizler gergin. Tekrar nefes al ve ver. Tekrar nefes al ve ver. Şimdi nefes al. Kal burada. Sol ayağın üzerinde köklen. Sağ bacağını kaldırdın. Evet. Tek ayaktasın. Kal burada. Şimdi dizini bük. Arkaya doğru uzat. Savaşçı üçtesin. Şimdi çek kendine doğru. Kaldırdım vücudunu ve bırak. Biraz zorladık galiba. Ama zorlayınca da güzel oluyor aslında sonuç, değil mi? Hadi devam edelim. Şimdi tekrar sandalyedeyiz. Oturduk sandalyelerimize. Güzel, kal burada. Şimdi nefes al verirken bırak kendini. Bir. Hadi birkaç kez yapalım. Nefes al ve ver. Devam. Ve son kez. Kal burada. Şimdi sağ ayak topuğunda, sağ ayak tabanından köklen. Sol bacağını kaldırdın. Kal, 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 kal. Güzel. Şimdi dizi bük. Hop, arkaya doğru at. Evet, savaşçı üçtesin. Şimdi yavaşça çek. Çek, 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 çek. Ve hop. Tadasana'dasın. Güzeldi. Şimdi tekrar nefes alırken sandalye. Kal burada. Sol ayak tabanından köklen. Sağ bacağını kaldırdın tekrar. Hop. Sol dizimizin üzerine attık. Herkes attı mı? Bakayım. Göremiyorum. Attık değil mi? Tamam. Evet, güzel. Kal burada. Ellerini Anjali Mudra'ya al. Göğüs kafesinin önünde yerleştirdin. Bir şey soracağım. Böyle çok rahat olmadı mı? Ben çok rahatım şu an. Evet, şimdi yavaşça ellerini bırak aşağıya doğru. Hop, yere koydum. Dizini gerginleştir. Sol diz gergin. Ama aktif, sıkı. Ve yavaşça kapan.
Çok güzel. Şimdi tekrar dizi büktün. Sol diz bükülü. Ellerini yavaşça yine Anjali Mudra'ya al. Hop. Kaldırdım kendini. Güzel. Şimdi çözü. Çok iyiydi bence. Şimdi diğer tarafı yapalım. Şimdi tekrar sandalye. Evet, sağ ayak tabanından köklen. Sol bacağını kaldırdın. Sağ dizin üzerine yerleştir. Hop, dönüyorum yine size. Göreyim sizi. Bakayım yerleştirdim herkes. Eğer çok zorlanıyorsan duvarın kenarında geçebilirsin. En azından manevi bir destek olur. Tutunacağından demiyorum. Yanlış anlama. Evet. Şimdi kaldım burada. Elleri Anjali Mudra'ya al. Altında bir sandalye var. Çok rahat oturuyorsun. Oh, kalçalarım rahatladı. Çok keyifli bence şu an. Evet, şimdi yavaşça ellerimizi çözüyoruz. Mata doğru yerleştiriyoruz. Ve dizini gerginleştir, aktif. Sağ üst bacak aktif. Ve üst bedeni yaklaştır. Tüm dikkatin bedeninde. İstesen de istemesen de. Başka yere şu an kaçamazsın. Düğüm oldu. Anı yaşıyoruz, ne kadar güzel değil mi bu arada? Yaşamamak mümkün değil şu anda. Evet, şimdi tekrar sağ dizini büktün. Eller yine göğüs kafesinde. Hop, kalktım ve dağ duruşundasın. Çok güzeldi bence. Süper. Şimdi tekrar matlarımızın başına geldik. Evet, şimdi sol bacağını arkaya doğru at. Evet, 45 derecelik açıyla içeri doğru aldın ayağını. Sağ ayak parmakların karşıyı gösteriyor. Dizini büktün, savaşçı 1. Savaşçı 2'de hemen arkadaki ayağını paralel aldın. Hizalan, savaşçı 2'desin. Sol elini arkadan geçirirken sağ kolunu sol tarafa doğru uzat. Oo, çok güzel oldu şu an. Tam yan tarafımı çok iyi hissediyorum. Ufak ufak uzanacağız. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Nefeste ver. Nefesi al ve ver. 1, 2, devam et. Vücudunu öne ya da arkaya götürmeden, düşürmeden tam yan. Devam et. Uzan iyice. Ve şimdi en son uzanabildiğin kadar uzan ve kal orada. Bekle. Çok iyisin. Bu poz çok estetik bir poz bu arada. Onu da çok seviyorum. Bu asanayı gerçekten geriye doğru müthiş.
Ve şimdi tekrar savaşçı ikidesin. Sağ dirseğini sağ üst bacağına yerleştirdin. Omuz içeride, yine bu şekilde durmuyoruz. Hop, içeri aldık. Sol kolun başın üzerinden geçir, dümdüz. Hadi biri seni çekiyor şu anda. Uzadın iyice. Sol taraf iyice uzuyor. Çok güzel. Kal. Ve tekrar savaşçı ikidesin. Hop. Gel binici hamle. Çek bacağını arkaya. Sopa. Ve kobra. Nefes al. Nefes verirken aşağı bakan köpek. Dinlenme pozumuz. Bekle burada. Ve bacaklarını büktün. İki ele sıçra. Hop. Nefes al ve ver. Sağ bacak arkada bu sefer. Şöyle durayım. Sağ bacak arkada. Savaşçı 1. Savaşçı 2. Geriye doğru şimdi sol kolunu başın üzerinden uzat. Hadi ufak ufak esne. Yine vücudunu düşürme. Tüm dikkatin bedeninde. Uza, uza, devam. Ve şimdi en son uza uzayabildiğin kadar esnet yanını. Aa, bekle. Bırakmıyorlar. Tuttular, elimden çekiyorlar şu anda hala. Evet. Evet, şimdi çıktım. Tekrar savaşçı 2'deyim. Sol dirseğimi sol bacağım üzerine yerleştiriyorum. Sağ kolum başım üzerine ileri doğru uzattım. Bu sefer de sağ elimden tuttular, çekiyorlar. Sol omzun içeride, unutma. Sağ ayak topum yapıştı yere, kalkmıyor. Ve tabii ki malum son sağ tarafım upuzun. Uzadım, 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 uzadım iyice, evet. Çek, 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 çek. Devam et. Gördüğünüz gibi uzamanın bir sonu yok. Uzayıp gidiyoruz şu anda. Ay, evet. Ve çıktım. Savaşçı 2'deyim. Hop gel hadi. Çek bacağını. Kobra. Ve çocuk pozunda bekle. Birkaç nefes. Şimdi yavaşça kaldır bedenini. Oturma kemiklerinin üzerindesin. Sağ bacağını uzattın. Sol dizini büktün, içeri doğru aldın ayağını. Evet, ayak parmakları sana doğru dönük olsun. Sağ elinle uzanabiliyorsan ayak tabanından tut. Uzanamıyorsan hiç sorun değil. Bacağından da tutabilirsin. Sol kolunu başın üzerinden geçir ve tam yan olacak şekilde uzan.
Ve şimdi yavaşça çık. Sol kolumu arkaya doğru alıyorum. Tam yan paralel. Arkaya doğru uzattım. Bacaklarım uzun. Sağ dizimi büktüm. Başını bırak. Sol omuz başın esniyor şu anda. Sağ elimi de yapabiliyorsan arkaya doğru bırak. Ve iki el birleşsin. Tutuşsun el ele yapabiliyorlarsa. Yapamıyorlarsa da sorun değil. Ayrı da kalabilirler. Şimdi tekrar çözüldü eller. Destekle kaldır kendini. Şimdi diğer taraf. Bu sefer sol bacağın uzun, sağ dizini büktün. Ayak tabanını kendine doğru çek. Sol elini tuttun ayak tabanından, sağ kolun başın üzerinden hop geçirdin. Ve kal burada. Birkaç nefes. Ve şimdi yavaşça kaldır vücudunu. Bu sefer sağ kolumu arkaya doğru alıyorum. Bacaklarımı uzatıyorum. Evet, uzadı, arkaya doğru bıraktım. Sol dizini bük. Elim burada da kalabilir. Dilersen arkaya doğru bırakabilirsin. Ya da el ele tutuşturabilirsin onları. Ben yine tutuşturdum. Ayıramıyorum ikisini. Kal burada yine birkaç nefes. Şimdi yavaşça çözül, bıraktım. Çektim elini kendine doğru. Evet. Şimdi son yatıyorsun. Ayak topukların kalçana doğru yakın mesafede olsun. Yavaşça sırt üstü yaptın. Yavaşça kalçanı yerden kaldır. Ellerini hemen kuyruk sokumunun altında olacak şekilde kalçanın altında hemen birleştirdin. Sırtı küçült. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştırırken göğüsü açtın ve kaldır vücudunu iyice, köprüdesin. Dizlerin birbirinden ayrılmasın, birbirine paralel. Ona dikkat et. Açılabilir bacakların arası. Tamam, burada. Şimdi yavaşça kollarını çözdüm öncelikli olarak. Ve yavaşça başla boyun omurlarından tek tek omurlarını aşağı doğru bırak. En son kalçan yerde. Hadi bacaklarına sarıl kocaman. Ufak bir omurga masajı yapalım. Sallanalım. Oh, çok güzel. Ve oturuyoruz. Evet.
Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Benimle birlikte bana eşlik ettiniz, bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz lütfen beğendi butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Onun dışında yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Ekstra gerçekten bana çok iyi geliyor onları okumakta. Şimdilik hoşça kalın. Namaste.